Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Madness Combat bölümümüzün yeni e, pardon <laughs> kusura bakmayın giriş yapamadım. Madness Combat serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. E, en son burada buradaki bölümü bitirmiştik hatırlarsanız. Şimdi yeni bölüme yolumuz gözüktü. Oraya ilerleyelim bakalım. Bizi neler bekliyor. Hatta ilerle, ilerlemeden şuradaki cihazı kullanarak direkt buradan e, seçebiliriz. Ki öyle yapalım. Daha rahat olsun. Hadi gelin başlayalım yeni bölümümüze. Ben, bana Deimos'u ver. Yine haydutlar bastı burayı her zaman gibi. Şöyle bir T dokuzun yanına da alt, atlı patlar, at, altı patlar versek güzel olur. Ağız alışkanlığı pardon. Ve devam edelim. Şurada bir de şişe var. Şişe almaya gerek yok. Şöyle ateş edelim de gidelim. Vaza!
Oh yeah.
Oh yeah falan yapıyor. Ay, ay, aha, zombiler geldi. Geçen e, bundan önceki bölümde zaten bu zombileri göstermiştim biliyorsunuz. İzlemeyen arkadaşlar varsa izleyebilir. Artık bu, bu dakikadan sonra zombidir, bilmem nedir, garip garip yaratıkların olduğu bir e, seriye hoş <laughs> geldiniz tekrardan. Şöyle Deagle'ın mermisi bitti. Şurada altı patları alalım ve yolumuza devam edelim. Gerisi gerek yok. Aha, zombiler geldi.
Nice try, Chucklehead.
Konuşamadım, pardon. Vay yapıyor zombiler. Alın size altı patlar sizi.
I'm ready for more.
Tabii bir de boş boş sıkmasam güzel olacak da. Heh, şöyle sıksam daha mantıklı. Oh güzel. Şunu da bir sık. Hadi Sanford. Bir öldüremiyorsun ha. Bir öldüremiyorsun şu adamı. Ulan her şeyi ben yapacağım ya. Al sık şunu. Bir anda iki kişi vurdum işte. Sen onu bile beceremiyorsun. Neyse. Al kafana. Şöyle boşluk tuşu. Tamam. Öldüremedim lan. Dur şunu. Bu yerin altından da geliyorlar. Tabii ki. Neden olmasın. Bunlar zombi. Her yerden çıkar gelirler. Ölsen sen. Tamam. Altı patların mermisi bitmiş. Şöyle tarayalım biraz. T dokuz ile. Taramaya devam. Boşa tarıyorum. Neyse. Şurada bir çivi silah hop. Geri kaçalım. Çivi atalım size. Hop. Tamam. Şunu fırlat. Şurada dolabı açalım bakalım. Pompalı pompalı. İki tane pompalımız oldu. Biri bir şarjörde bir mermi var. Onu direkt harcayalım. Şöyle. Bir tane daha sık. Tamam. Onu fırlatalım. Pardon, yanlış şeyi fırlattım. Nereye gitti o? Heh, şurada. Gel bakayım. Şimdi burada ne varmış? Oo, burada da bayağı pompalı çıktı. Öldüremedim lan Sanford. Gel şuraya. Gel şuraya. Hadi. Heh. Sana aptal aptal silahlarla takılma demiyor muyum ben? Al bakayım şunu. Şunu al. Ee, kısa kılıç mı var? Bir dakika. Şunu bırak.
Şunu çift pompalı yap. Şunu bir eline kılıç al, bir eline de pompalı al. Tamam. Okey, devam. Şimdi bakalım. Kısaysa bir iki bölüm, uzunsa bir bölüm sıkıştırıyorum biliyorsunuz zaten. O esnada bir çay içtim. Umarım rahatsız olmazsınız diyelim ve devam. Evet, gene basıldık. Bu sefer haydutlar tarafından ki artık alışılagelmiş bir durum bu. Bir yandan da zombiler geldi tabii ki. Niye olmasın? Bir zombisi eksikti. Şöyle bir kayarsak. Pompalıyla vurmaya devam. Boş biraz. Aha, dev geldi. Haydut dev. Sen bir çekiç ver bakayım bana. Hatta şu bir dakika. Dur dur dur. Vurma bana, vurma bana. Bir dakika. Bir saniye şöyle bir flash atayım. Al bir daha. Lan bir dakika, benim taşım nereye gitti? Benim taşım kim aldı? Pardon, taş demişim. Flash bombam vardı. Nereye gitti o? Ayda flash bomba. Heh, şurada. Aldım. Tamam, bu sefer bomba atalım. Şöyle. Biraz uzaklaş. Al bir daha kafana. Gel buraya gel. Seni burada döveyim. Şöyle dövmeye devam. Şöyle flash atalım. Şöyle bir tane daha atalım. Bir tane daha. Zaten bitirdik. Başka kalmadı. Ee, şimdi şunu fırlatalım. Şu iki elle biraz ağır oluyor. Bir elimize çekiç, bir elimize de e, maşet alalım. E, şemşir, e, neydi bunun ismi ya? Türkçesini bilmiyorum da bir çeşit kılıç zaten. Bir dakika, vurma be, vurma. Ay Allah'ım, arkasına geçemedik. Neyse dur, hallederiz. Hop, şöyle engelledim. Hop. Tamam, sen bir kız bakalım. Sırtına çıkayım. Hop. Yo yaptı. Fırt fırt. Bayılttık galiba. Öldü. Yerdeyken vurmaya devam. Tamam, bu öldü. Şimdi sıra sende. Hop. Kızdı bu. Hadi Sanford. Çıktı tepesi. Vaza. Al o zaman vaza. Öldü bu da. Temiz. Şurada bir altı patlar benzeri başka bir küçük altı patlar bu. Onu alalım. Başka bir şey. F N L. Ha, iki tane bulduk. Güzel. Sanford. Şunu fırlat. Bunları da zaten bitirdim. Ee, şöyle yapalım. Burada taş varmış. Taşa gerek yok. Tamam, sen böyle takıla dur. Hadi ilerleyelim. Zombiler devam. Her zaman gibi. Şöyle vurmaya. Bir o sırada bir çay daha içeyim.
Tamamdır, devam. Bakalım ne bekliyor burada bize. Genelde çoğunlukla burada artık zombiler, e, göreceğiniz. Bir de başka ilerleyen bölümlerde zombiye benzer. Yine zombileşmiş bir, e, yaratık var. Onlar bayağı sıkıntı da. E, ne zaman gelecekler karşımıza hala emin değilim. Şöyle öldürmeye devam. Vur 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 vur. Bak bak Sanford'a bak, bekliyor hala vuracak diye. Allah Allah. Her zaman aptal Sanford. Ya diyorum ya, bir karakteri boşta bırakırsanız böyle aptal saptal hareketler yapıyor. Normalde, e, iki karakteri de kendiniz kullanabil-, kullanamıyorsunuz. O yüzden birini dikkatli, e, yerde bırakmayın. Hatta şöyle bıraksanız da olur da yine de sa-, saçma salak hareketler yapıyor. Neyse, devam edelim. Vaa diye bağırıyorlar zombiler. Bağırsan, bağırsanız da olur ama ısırmaya kalkmayın beni. Şöyle güçlü vuruş yapa yapa öldürmeye çalışacağım. Ki böyle daha fazla vuruyoruz. Tamam, temizledik. Sen ölmedin mi? Al o zaman. Vaa yapıyor. Aa, bende tabanca var. Lan gittim süpürge aldım. Hayır. Lan bırak. Sal beni. Salın da beni. Heh, yanlışlıkla süpürge aldım elime. Süpürgeyle adam döveceğim. Al. Gene geldi. Sanford bir boka yarasan keşke. Hani şöyle şurada bıraktığımız tabancayı alalım. Al şunu, iki mermi. Nereye gidiyorsun? Değil. Şunları öldür. At şunu kafasına. Şurada bir şey vardı. Aa, çivi silah. Olsun, o da güzel. Şöyle çivi atalım. Pıt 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 pıt. Tamam, al kafana. Ya bırak be. Hı. Tamam, kaçtım. Şöyle vur. Ha şöyle be. Bir yarım saattir temizleyemedik gitti. Baltayla levye yapalım. O sırada gene bir yudum alayım çaydan. Kusura bakmayın dediğim gibi, umarım rahatsız olmazsınız ve devam edelim. Matkap da kullanılabilir. Matkap da fena değil ama ben böyle daha çok hoşuma gidiyor. Ve bu kapıdan geçelim. Dolap varmış. Ee, A on iki şeklinde, A, A on iki adında şeklinde demişim. Bir tane pompalımız var. iki elli kullanılıyor bu. Hop. Kaya düştü. Durun şimdi. Lan nasıl duydun beni ya? Sessiz geldim o kadar da. Aha. Hop. Şöyle pompalıyı kullanalım. Bir dakika. Bir beni... Lan bir rahat bırak. Ha, alarm varmış orada. O devreye girdi. O yüzden. Bunlar neyse. Hallettik. Sıkıntı yok. Taş çıktı. Canımız tamam. Canda da bir sıkıntı yok. Umarım videoda herhangi bir ses, e, ve görüntü bozukluğu olmaz. E, geçenki bölümde, önceki bölümde yani ses, e, oyunun sesleri benim sesimi bastırmış. Onun için, e, yapabileceğim bir şey yok. Bu ne? Molotof mu?
Allah Allah. Bu neydi ya? Aa, fırlatabiliyormuşuz. Oley. Güzel. Alalım o zaman. Dur. Bir dakika. Neyin yerini alacağız? Ee, şöyle yapsak. Hatta ben bunu Sanford'a versem fırlatabilecek mi? Öyle yapalım. Al sen şunu. Pompalıyı da al. Şunu da al. Heh. Devam. Hayda. Aha da gördüğünüz, gördüğünüz üzere Swamp e, Second Edition diye geçiyor. Yani bataklık zombisi diyeyim ben bunlara. Bunlar zehir tükürüyor. E, tükürükleri zehirli. Ve vurduğunda e, sürekli hasar yiyoruz. Yani zehir olduğu için onu söylemek isterim. Ve devam edelim. Bu zombilerden ileride bayağı bir e, gelecek. O yüzden ay, sıkıntı bunlar. Şimdi kafalarına taş atalım. Bu arada taş tek attı. Kafasına isabet etti. Oo, taş güçlü silah. Şöyle kafasına fırlatalım. Gördüğünüz üzere Sanford salağa hasar yemeye başladı. Böyle fış fış sarı sarı efektler oldu da onu izah edecektim. O zehirli işte. Tükürdükleri zaman e, zehir yiyorsunuz. Zehir hasarı alıyorsunuz özetle. Onu söylemek istediydim de ters anlattım biraz. Olsun, sorun değil. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum, düşünüyorum. Ve devam edelim. Bunlar bir rahat bırakırsa kafalarına taş atacağım. Şöyle nereye atıyorum bilmiyorum taşı ama rastgele yere gidiyor. Şu, heh, tamam, kafasına. Al sen de kafana. Güzel. Tamamdır, devam. Bakalım. O sırada ha, şurada durdurayım. Ee, bir, bir videonun e, kontrol amaçlı durdurup getirmem gerekiyor. Bir bakmam lazım. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Bir sıkıntı yok gibi duruyor. Devam edelim. Burada tüküren zombiler çıktı zaten. Artık bunlardan e, çoğu yerde göreceğiz. Bunların bir de bir üst kademesi gibi bir şey var. Onlar da bir çeşit zombileşmiş bir birim. Onların ismi de e, felaket diye geçiyor. E, neydi? Kata, İngilizcesi kasa, katastrofik diye bir şey. E, ya da Doomed mu? Kıyamete uğramış mı? Öyle bir şey. E, onu da ilerleyen bölümlerde göstereceğim nasıl olsa size. Şimdilik bu zehir, zehir zom-, zehirli zombilerle uğraşacağız. Ki görüyorsunuz zehir hasarı yiyorum az önce. E, tükürdüğü için bana. Bazen yakınınızda oldu mu, e, elleriyle vuruyorlar. Uzaktaysanız da tükürmeye çalışıyorlar size. Aha da benim, e, geçen bölümlerde dediğim kanalizasyona geldik. Burası bayağı sıkıntılı yer. Ki göreceğiniz üzere komple, e, zombi kaynıyor etraf. Bayağı sıkıntılı bir yer yani. Anlayacağınız. Şimdi buraya da bir çivili sopa alsak olur. Ha bir de hatta geniş kılıç varmış. Buna da çiftleyelim. Güzel olur. Ve ilerleyelim. Burada şimdi tüküren zombiler falan basacak işte. Şunun arkasına yaklaşalım. Şunu da yaklaşalım. Öldürebildiğimizi sessizce öldürelim ki sayılar azalsın. Ondan sonrası sıkıntı yaratıyor.
Bakın gördünüz mü? Kusmaya çalıştı. Aslında e, bir nevi kusuyorlar, bazen tükürüyorlar. Kafaları ne istiyorsa onu yapıyor. Zombi oldukları için işte. Şöyle vurmaya devam. Ki e, normal zombilere göre bir tık daha güçlüler bunlar. E, yani canları fazla. Onu da diyecektim de ters oldu. Anlatamadım şimdi. Sanford'un bir canı gitti. Salak zaten gider. Yapacak bir şey yok. Vurmaya devam. Genelde böyle çift el yaparsanız sizin için ga- e, daha iyi. Gayet iyi diyecektim. Aynı şey. Önemli değil. Daha iyi oluyor. Şöyle dövmeye devam. Ki e, bir elinizde e, bir hasar e, bir hasar silahı varken çift elli neden olmasın? Ki ikisini de birleştirip e, vur, vurdu bizim Deimos'cumuz. Deimos'cumuz neyse Deimos'umuz. E, buradan ilerleyeceğiz. Evet, burası neydi şimdi? Büyük ihtimal şey gelecek yine bir e, bölüm sonu canavarı gibi bir şey gelmesi gerekiyor. Bakalım. Ahanda yine bir dev geldi. Haydut dev. Bu sefer devin devi, yani devasa dev nasıl tabir ederseniz işte o geldi. İlk bölümde e, öldürdüğümüz deve benziyor. Aynısı galiba. Bir daha geldi kendisi. Ki bu biraz kolay. Şuradaki e, dolapları açarsak silahlar çıkacak. O silahları almamız lazım. Canı gitti bir tane.
What's that?
Vaza! Al vaza.
Love you.
I love you. Seni seviyor mu? Al o zaman. Sevme ben. Ben seni sevmiyorum. Sen beni seviyor ama ben seni sevmiyorum. Deagle var. Deagle'la sıkalım. Şurada mermi kutusu varmış. Yanlışlıkla silahı attım. Atmasam mermi yeniler yeniler durur da.
Come and have a go if you think you're hard enough.
Ters oldu biraz. Gerçi burada nasıl mermi yenileyeceğiz? O da ayrı bir konu. Neyse, yenilemeye gerek yok. Fırlat gitsin. Şu devle uğraşalım.
Come on, then.
Hop. Allah. Bu böyle hıya yapıp yere vurduğunda da e, kafamıza kayalar mayalar düşürüyor. Aha, al gözüne şey e, sopa kalıntısı sokayım.
Hi.
Gerçi vücuduna sokayım o ayrı konu da. Genelde gözünü sokuyoruz biliyorsunuz. Tornavida güçlü silah.
What's that?
Ne yapıyor lan bu? Vaza. Aa gel gel seni yakayım ben. Meşale geldi. Meşaleyle ya- yanarsın belki. Oha manyağa bak.
Love you.
I love you. Al o zaman.
No hard feeling. Didn't take my stuff.
Oha nereye uç- uçurdu beni. Al o zaman. Yansana la. Sanford vur artık la vur. Heh, öldür şunu. Öldü mü? Tamam temiz. Şimdi burada nereye gidiyoruz? Buraya gideceğiz.
Yeah.
Aralarında konuşuyorlar falan filan. Evet yine bir kanalizasyon.
Hmm.
Benimle dalga mı geçiyorsun e, falan filan diyor Deimos. Olsun, önemli değil. Yapacak bir şey yok. Yani o, okumak istemiyorum. Çok önemli değil yaptıkları muhabbet de. Kendi kendileri arasın, aralarında şakalaşıyorlar falan filan. Çok bir muhabbet yok yani. Genelde oyun e, muhabbetten ziyade öldürme üzerine kurulu bir oyun olduğu için muhabbet çok etmezler. Şöyle genelde Deimos şaka yapmaya çalışır. Sanford da e, şakalarına pek gülmez. Öyle bir e, ilişkileri var kendi aralarında. Kankaların. Yani dediğim gibi Sanford, De-, Deimos şaka yapar ama Sanford gülmez hesabı. Öyle bir e, aralarındaki ilişki söz konusu. Aha, gördüğünüz bana tükürdü. Dediğim gibi genelde ya tükürüyorlar ya da şey elleriyle vurmaya çalışıyorlar. Böyle kötü zombiler. Bataklık zombisi diye geçiyor. Şöyle kafasına bir pompalı vuralım. O, şu kılıç kırılmak üzere birinin gözüne sokarız. Kırılsın. Ki soktum. Al gözüne. Aha, altı patlar. Alalım. Pat. Sen de al. İn aşağı. Al kafana. Aa, silahım kalmamış. Yerden hemen bir silah bulalım. Kısa kılıç var. Olsun, o da bir şeydir. Zehirleyince sanırım bir tık hareket hızımız düşüyor. Bir de hasar yiyoruz zaten. Evet, hareket hızımız düşüyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Hem yürüyemiyoruz hem de saldırı hızımız düşüyor aynı anda. Hareket hızının yanı sıra diyecektim. Ters oldu. Onu anlatmayı unuttum yani. Şöyle dönmeye devam. Şu arada bir tane pompalı varmış. Hemen kullanalım. Burası baya biraz uzun sürüyor. Ee, maalesef yapacak bir şey yok. Öldüreceğiz bu oyunu. Aslında şuraya vurmamız lazım. Yanlış bilmiyorsam. Bir silah varsa aynen. Şunu bir alamaya çalışalım. Aynen bunu. Tamam. Normalde orayı vurmamız gerekiyor da ben e, unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Niye bu, bu kadar uzun sürüyor diye. Meğer orayı vurmamız gerekiyormuş. Onu hatırlamış oldum. Pompalı var. Kafasına sıkalım. Gene devam ediyor farkındaysanız. E, her ne kadar uzun olsa bile. Şurası kapalıymış. Bakayım. Ha, şurada şartel var. Şarteli indireceğiz. Hemen indirelim. Ha, indirince burası açıldı. Gel Sanford. Koş. Koş, burada döveceğiz. Koş, gel buraya gel. Heh. Onayladım efendim diyor. Onayladıysan o zaman dur, duracaksın yerinde. Artistlik yapma burada. Hadi öldür.
Salak nereye sıkıyor bak. Nereye sıkıyor gerizekalı. Zombi orada mı? Al gözünü sokayım da. Sen beceremiyorsun. Ben gözüne sokarak öldürürüm. Neyse bir, e, bir defa daha durdurup getireyim videoyu. Hemen kontrol amaçlı geliyorum. Evet geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ha buradaki zombileri dövdük. Tamam. İlerleyelim. Şöyle bir parlaklık açmak istiyorum. Ee, bana biraz loş geldi çünkü kanalizasyon yüzünden. Burada bir pompalı var. Pompalıyı alalım. Neşter var. Neşteri belki gözlerine sokabiliriz. Şurada bir tane altı patlar mı? Ne bu? Bir tane tabanca var. Ee, neşterin yanına da şu çivili sopayı aldık mı? Okey. Sanford Sala. Şuraya bir canını doldur bakayım. Tamam. Ee, devam. Yolumuza. Oyda. Aa evet, neşteri de gözlerine sokabiliyormuşuz. Bu güzel oldu. Beni bir sal, beni bir sal, beni bir sal. Tamam. Şimdi döveceğim sizi. Şu anda böyle döverim. Kapı kapalı değil mi? Ha burada da bölüm sonu canavarı var. Ha, onu da dövelim. O, o dövdükten sonra ben tekrar videoyu kontrol amaçlı durdururum. Durdururum. Ee, durdurduktan sonra vaktimiz varsa bir bölüm daha sıkıştırmaya çalışırım. Lakin olacağını da pek sanmıyorum. Hadi gelin görelim. Bakalım bizi ne karşılayacak. Evet, gene George'la Borç geldi. <laughs> George Borç olsun bunların ikisi. Dediğim gibi bunlar en az iki üç defa karşımıza gelecekler ki şu an e, geldikleri ikinci tur. Bunlar dayağı çok seviyor. Bu kalkanlıymış, bunu da öldürelim. Durdu. A, Bonk diye bir e, başarım aldım. O anda. İkisini kafa kafaya e, dövüştürünce geldi galiba bu başarım. Şurada bir tane iyon topu atıyor. Geliş, gelişip gelişip geliyorlar demiştim ya. Şimdi gelişmiş halleriyle dövüşüyoruz. Anlayacağınız. Önceki bölümlerden farklı olarak şöyle kafasına hop o iyon topu. Nefret ediyorum senden. Dur bir dur. Sanford Sala ne yapıyor? Burada bir silah var mı? Hemen silah. Şuriken mi? Hayda. Al o zaman şuriken atayım sana. O ne lan? Kafama uçtu. Al kafana. Aha sersemledi. Çıktım tepene. Çat çut çat çut çat. Hop kafasını kırdım. Aha yakıyor manyak. Bir dakika dur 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 dur. Git lan şuradan. Bu ne? Kaynak makinesi varmış. Al o zaman yaka yaka öldürürüm seni. Kaynak makinem bu yakıyor bizi. George'la borç olsun bu. İkisi de bu. Sen, Allah. Hayır ölme. Gerizekalı Sanford ölmüş. E, diriltelim hemen. Anca ölmeye yarıyorum. Başka bir işe yarasam şaşarım zaten de. Hop. Gene öldü aptal. Sal beni. Ya. Ha, canım gitti. Neyse bir şey olmaz. Hemen dirilt dirilt dirilt. Tamam. Matkap alacağım, vazgeçtim. Al şunu kafana. Who's there? Ben.
Al kafana, al kafana, al kafana, al kafana, al kafana. Al bunu da kafana. Hıh. Açalım bakalım, silah var. Güzel. Cirit mi? Bu sefer cirit çıkar galiba. Ha. Ha. Lan oğlum silah alamadım. Ay. Bir dakika, dur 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 dur. Kovalama beni aptal. Bu da salak salak etrafı yakıyor. Ya çık git şuradan. Dirit şunu. Vur bayağı. Allah yaktı beni. Bir dakika. Bizim matkap var. Aha sersemlemiş. Ah be, yetişemedim. Sanford gene öldü. Her zaman gibi. Dirilt şunu. Tamam. Al kafana. Aha diril, e, bayıldı. Hemen kafasına çıkalım. Sanford şuna çık. Tamam. George, e, George'un canı bayağı azaldı. E, onu halledeceğiz. O sıkıntı değil de Borç biraz sıkıntı. O çünkü kalkan kullanabiliyor. Aha onun da canı gitti bir tane. Testere varmış burada. Al o zaman testere kafana. Şurada bir silah vardı. Ha, cirit var. Cirit atayım mı? İster misin? Al. Neyse istemiyorsun sen, tamam. Gene mi Sanford öldü? Ey Allah'ım yarabbim. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Allah kızıyor. Hop. Dodge. Aptal gerizekalı. Hop. Oo, böyle dodge atlamazsan. Keşke Sanford'da bir işe yarasa da keşke silah rast gitse. Keşke. Nerede gidecek? Ya çık git şuradan. Aptal aptal köle geliyor. Öl bakayım. Aa, biri öldü galiba. Sıra sende mi? Ya yakma beni be. Aa, aa. Hop kafana çıktım. Çat çut çat çut çat. Hop kafasını kırdı. Aa, bir de bunlar eksikti şimdi. Siz mi geldiniz? Seninle hiç uğraşamam. Öl git. Tamam, hallettik mi şimdi? Öldünüz mü lan? Nereden gidiyoruz? Burası kapalı. Burası kap burası açıkmış. Çıktık. Kanalizasyon girişinden çıktık. Ee, ne bu? Kazı bölgesi bilmem ne diyor. Kazı bölgesine e, bir biletim varmış. Gelmek ister misin diyor Deimos'a, Sanford. Emin misin bak diyor, e, oralar sıkıntılı <laughs> yerler falan gibisine konuşuyorlar işte. E, kazı, e, kazı bölgesinin kapa, e, kapısını aç diyor. Şarteli çevirdik. De şurada bir tane daha şartel olacaktı. Nerede o? Heh. Açtık. Ne oldu? Ha, burada da şartel var. Bunu da açtım. Başka? Bir tane daha olması lazım. Hemen onu da bulalım. O da burada olsa gerek. Evet. E olmadı mı? Bir tane daha mı var yoksa? Hemen ona da bakalım.
Burada değil. Burada değil. Şu arkada mı? Arkada da yok. Şunu da fırlat gitsin. Bir tanecik mermi kalmış. Kim ne şey olacak. Allah Allah. Nerede bu? Ben mi görmüyorum acaba? Ee, bu burayı da yaptık. Tamam. Buraya mı geleceğiz? Gel bakayım. Sanford. Nasıl açıyorduk ya burayı? Unuttum ben. Şu Sanford'a geçeyim. Yani çok büyük bir fark olmayacak ama büyük ihtimal bir yere bir tane daha şa- Aa, bir dakika, şu mu? Yo, bunu da çevirmişiz. Allah Allah, nerede bu? Burada yok. Şunu çevirdik mi? Çevirdik. Allah Allah. E basıyorum, çık çıkmıyor herhangi bir yerde. Ne? Bilmiyorum, salak salak ninja yıldızı fırlatıyorum. Şurada bir şey mi? Aa, bir dakika, burada bir yeşil ışık yanıyor. Hmm. Ve burayı çözemezsem ben bir videoyu durdurayım. Çözmeye çalışıp öyle geleyim diyecektim. Bakalım çözebilirsem devam edelim. Sanki bir şey eksik atladık gibi geliyor bana ama. Şunlar yanıyor. Bu ışıklar neyle alakalı ondan, onu da anlamış değilim. Allah Allah. İlginç. Ben bir bunun çözümüne bakıp geleyim hemen. E, durduruyorum burada videoyu. E, bulayım geleyim. Evet, geri geldim. Kusura bakmayın, ben e, bu oyunu e, yani şöyle izah edeyim. Bu oyunun geri kayıt noktası gibi bir şey yokmuş. E, yok daha doğrusu, yokmuştan kastım. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. E, bu görevi ta en başından buraya bir kez daha oynadım. E, lakin burada e, şu kutuların arkasında bulunuyormuş. Yarım saattir bu e, şarteli aradım. E, meğer iki dakikamı al- almayacak yerde bulunuyormuş. Ki e, bulmuş olduk sondaki şarteli. Şimdi hackerlık yapacağız burayı açmak için. Anında gördüğünüz üzere burayı açtık ve şimdi e, kazı alanına indik. Ve büyük ihtimalle görevimiz sona erdi. Evet, tam tahmin ettiğim gibi görev bitmiş oldu. Ve o sırada ben bir videonun uzunluğuna bakıp geleyim. Ona göre devam edelim. Ki gene Kristoff karşıladı bizi. Hemen bakıp geliyorum.
Ee, kusura bakmayın, tam durdururken alt tab yaptım. Ee, o, o sırada bir karışıklık oldu da. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun ee, e, diye takılı kaldım, kusura bakmayın. Ee, bir başka Madness Combat bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kanalıma abone olursanız güzel olur. Şimdiden abone olacak arkadaşlar, teşekkür ederim. Bir sonraki Madness Combat bölümümüzde görüşmek üzere diyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.